Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmediğimiz kurgu avcısını çekiyoruz. Efsane videolar var. Gerçekten aşık olacaksınız. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videoyu bir beğeni bırakabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Güzel bir vuruşla başlangıcı yapıyoruz. Haydi bakayım. Biri vuramadı. İkiyi vurdu. İkiyi çok güzel vurdu bu arada. Tertemiz vurdu. Tamam, bombayı attı. Canlandırma bombası değil mi o? Evet. Aynen, canı doluyor. Tamam. Bunu zaten çoğumuz biliyoruz artık. Tabi tabi ya. Normal sistem farklı arkadaşlar. Herhalde çoğunuz biliyorsunuzdur bunu. Can dolduruyor. Gördü. Tam Victor'a yakışır bir vuruş. Bir daha vuracak mı harbiden? Açmadan dürbünü. Dur bakayım. O adam molotofu atarken çıkıp onu vursa ya. Sağdan mı vurdu? Tertemiz aldı ha. Direkt molotofla aldı. Hiç uğraşmadı. Güzel vuruş. Hadi oğlum. Çok iyi. Tertemiz. Hadi bakayım. Arkadan geliyorlar. Vuracak mı peki o adamı? Ula o kadar uçtu adam vuramadı. Olaya bak. Ya bu danslar çok güzel oluyordu. Şu arkaya bir tane de üçüncü ekleseler çok daha güzel olur bence. Aha çekti silah. Oğlum tertemiz aldı yalnız ha. Aha devam var. Diğerki nereye kaçtı? Aha orada. Son bir tane kaldı. Adam eliyle koymuş gibi vurdu arkadaşlar.
Wake up to reality.
Animasyon mu? Abi çok iyi be. Şunlara bak arkadaş. Vallahi helal olsun. Hem de bunu yapanlar Türk arkadaşlar. Güzel. İkinciyi de aldı. Aha üçüncü de geldi. Ana üçüncü daha gelmeden sıkmaya başladı adama. Artık nasıl bir kulaklıkla oynuyorsa arkadaşlar. <laughs> İşte bunu beklemiyordum. Hadi bakayım. Arbaletle mi alıyoruz? Temiz vuruş. Arkadaki pompalıyla alamadı mı? İki kişi öldüler ya. Bir tane vuramadılar. Ah. Keşke gerçek olsa arkadaşlar bu. Mükemmel kurgu değil mi? Bak diğer yerlerdeki şeylere dokunamıyor. Şuna baksana. Bir tane parçacı mı alacak? Dur bakayım. Bir parçacı alacak galiba arkadaşlar buz diyarını. Aha alamadı. Videonun bütün tadı kaçtı. Bari buz diyarı da çıksaydı.
O ne? Aa yine Çin videosu arkadaşlar. Zamanı geri sarma. Çok iyi. Çok efsane olmaz mı aslında öyle? Aynı Valorant'taki gibi ha. <laughs> Ya arkadaş milletin uğraştığı şeylere bak ya. Aha 4 kişi bekliyorlar arkadaşlar. Adamlar HD şekilde görünüyor ha. Oğlum takım arkadaşınız vuruldu. Bir bakın sağa sola. Yalnız sıkan da çok kolsuzmuş ya. İki tanesini kaçırdı arkadaşlar. Karşı takım kolsuz, bizim sıkan daha kolsuz. Oğlum karşı takımdakiler niye o kadar kötü oynuyorlar? Bir tanesi cevap veremedi adama. Aa bak bu videoyu geçen gün izlemiştik. Çok efsane abi. Çok iyi edit ya. Aha ağacın arkasında. Güzel vurdu kafaya bir tane. İkinciyi de vurdu direkt aldı arkadaşlar. İki mermi. Bu yeni gelecek eğlence parkı mı? Neresi burası? Aa çok iyi olmaz mı buradan direkt desenleri alsak? Oyun öyle devam etsek. Ama PUBG Mobile bilmiyorum yapar mı böyle bir şey ya. Anca buraya sergilemek için koymuşlardır arkadaşlar. Bence alamıyoruzdur. Yüksek ihtimal alamıyoruz bence. Çünkü bedavaya bir şey vermezler.
I need a scope. I got supplies.
<laughs> Oynarken ben. Hadi bakayım. Helal. Çok iyi atlayış, çok iyi vuruş. Abi bir Türk videosu daha. Abi bizim çocuklar nasıl yapıyorlar bu animasyonları acaba ya? Baksana şuna. Harbiden efsane bu arada. Vallahi helal olsun. İki arkadaşımıza da helal olsun. Tertemiz video yapmışlar. Çoğumuzun envanteri bu şekilde arkadaşlar.
Oh shit.
Aha dur. Geliyor. Şimdi zengin moda geçiyor. Buz diyarı daha güzel olmaz mıydı oraya ya? Victor oraya mı sıkışmış? E oğlum kapıdan çıkaydı. Niye öyle uğraştı ki? Çok saçma. Orada biri var mıydı cidden? Bilmiyorum, bana kurgu gibi geldi arkadaşlar. Güzel vurdu. Tertemiz vurdu ha bu arada. Onu da vuracağım mı? Harbiden vurdu ha.
Tavayı fırlat bari al ya.
搞错了，再来。
Havada tavayı fırlatsa adam alır da. Aha pusuyu kurmuş hadi bakayım. Kutunun içinden Victor çıksa ya. <laughs> O tip ne abi? Son adam arkadaşlar. Aha geliyor. 29 kilo almış. Burada ne oluyor? Dur bakayım. Bir hareket yapıyor şu an Victor ama. Victor Reis onun yanına bırakmayacak herhalde. Para attı. Niye? Ha maymun diye dalga mı geçti onunla? Tamam o da ona DP verdi okey. Videodan hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Anlayan varsa aşağıya yazsın. Kardeşim ne uğraştın oraya çıkmak için be. Fare işe yarayacak mı? Harbiden işe yaradı ha. Adam harbiden bacaya girdi arkadaşlar. Ben işsizlik diyordum da adam harbiden yaptı. Helal olsun. Güzel pusu yeri kullanırsınız. Oyun nasıl böyle görünüyor? RTX 300 FPS. Keşke gelse oyuna. Burada ne oluyordu bakayım? Yok artık. Arenaya araba çağırdı arkadaşlar adam. Videonun başlığı çıktı. Sizce gerçek mi bu kurgu mu? Aşağıya kesin olarak yazın. Yeni güncelleme olabilir mi yoksa kurgu mu diyorsunuz? Bence kurgu. Adam topa dönüştü la. Oğlum neler oluyor oyuna böyle ya? Adam top oldu gidiyor.
I'm really sorry.
<laughs> En mantıklı olanı yaptı. Adam o kadar adamı gördüm mü geri kaçacaksın abi. Vuracağım mı? Harbiden vurdu havadakini. Daha ben konuşmadan adam havadakini vurdu. İkinciyi de vurdu. Abi ne vuruyorsun be? Helal olsun. Tertemiz vurdu adama. Hadi bakayım film arkadaşlar. PUBG Mobile filmi.
Tamam, kız ona dans ediyor. Fakir adam geldi, ona öpücük atıyor. Yüz verecek mi? Aha döndüler. Bak gülüyor. Reis var ya ki birazdan çekip gelecek kesin arabayı falan. Adam bisikletine bindi küstü gitti ya. Heh tamam, şekli yapıyor arkadaşlar şimdi. Firavun gelsin. Neyse bu da olur. Öf, arabaya bak. Neredeler? Aşağıdalar. Aynı kıyafeti giydi diğerkiyle. Yok, aynı kıyafet değilmiş. Diğer denizciymiş. Bak direkt geldi yanına, gördünüz mü? Vermem onu sana diyor galiba. Sonu birazcık saçma olmuş. Sonunda kızı kaptı. Aha yine bir tane daha ağlıyor, tamam. Silahını mı verecek ona? Ha takım arkadaşı ölmüş. Ona ağlıyor. Tamam, yardım edecek ona galiba arkadaşlar. Takım arkadaşının kafasına sıkmışlar arkadaşlar. Ona ağlıyormuş. Bayağı sıkıp kaçmışlar. Aynen, bu da onunla karşılaşıyor, tamam. Anılarını anlattı şu anda. Gel benimle intikam alacağız dedi. Hadi bakayım. Adamları bulabilecekler mi peki? Aha buldular arkadaşlar. Reis direkt kafaya sıktı ha. Nasıl sinirlendiyse artık. İkisini birden direkt aldı. Diğerki nerede? Hala arabanın içinde mi oturuyor? La oğlum bir kalk, bir adama yardım et ya. O pompalıyla onu vursa ya. Bak diyor, aldım senin için diyor. Kurtardım diyor. Bak bu güzeldi. Aha 1 ve 4, hadi bakayım. İkinciyi de aldı. Bu arada yeri çok güzel, o yüzden vuramıyorlar. Harbiden çok güzel cover almış. Onu da aldı. Son dördüncü kaldı. Tertemiz. Çok güzel. Sırf yeri yüzünden aldı ha. Arabaya binince mi vuracak onu cidden? O kadar sağ sola yapa yapa koşuyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olarak, aşağıya yorum yaparak ve videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.